Mantıklı.
İlker sen bu yarrağı biliyorsun. Beni biri arıyor. Lan. Alo. Şirketten Mustafa abi aradı da. Göstereyim. Alo. Ne oldu abi lan, niye aradın?
La canlı yayın yapıyorsun sen herhalde.
He.
Seni izliyoruz.
Kimle izliyorsunuz?
Ha şu an seni izliyoruz bak.
Kapat ya. Aa Yasin abi sen misin?
He.
Lan niye kendi telefonundan aramıyorsun abi?
La oğlum benim telefonumdan seni izliyoruz. Mustafa'nın telefonundan da şey yapıyoruz.
<laughs> Abi siz mesai saatinde değil misiniz amına?
Ha olsun.
<laughs> Siz hala bizim şirkette misiniz abi?
Niye lan benim telefonumu niye açmıyorsun? Hayırdır?
Açtım vallahi açtım ya, sen açtım gibi kapattın.
Tamam Ahmet şu an
Ha.
Ahmet çok güzel yayın yapıyor. Artı bayağı da bir yazan var lan.
<laughs> Çok fena akıyor aga begim. Ya abi niye yayından dinliyorsun beni? Sana buradan konuşuyorum ya.
Olsun buradan da izliyorum.
<laughs> İki kere duymasan anlamıyor musun abi?
Kafam karıştı.
Abi siz hala bizim şirkette misiniz?
Yüzünü görüyoruz. He aynen. Çıkmaya çalışıyoruz.
<laughs> Tamam abi.
Tamam hadi kolay gelsin.
Abi dayım da görüyor soruyu.
Tamam hadi kolay gelsin. Görüşürüz canım.
Tamam abi görüşürüz.
Hadi öptüm hadi.
Hadi bay. <laughs> Ulan Yasin abi. Abi
Yasin abinin artık işi yok galiba.
Ya çıkmaya çalışıyoruz. Lan Yasin abi dayımla da takipleşiyoruz ya. Bilmeyenler için şirket dayımın da. Yasin abi ya lan. Lan ne adam. Ben dedim ama izliyorlar dedim, bakın anlık kanıt oldu. Vallahi kurgu değil. Vallahi iyi oldu Yasin abi ya. Çıkmaya çalışmana <laughs> gerek kalmadı herhalde Yasin abi. İstekler hemen yerini bulur gibi yani.